Herkese merhaba. Yeni bir haftayla yine karşınızdayız. Bugün sizlerle Konya'nın asırlık alışveriş merkezi olan Konya Kadınlar Pazarı'ndayız. Yeni adıyla Melike Hatun Pazarı'ndayız. E biliyorsunuz ki on bir ayın sultanı Ramazan geldi çattı. Bakalım bu heyecan tezgahlara nasıl yansımış, gelin birlikte görelim. Pazarda çeşit çeşit ürünler var. Biz de adeta nereye gitsek diye şaşırmış durumdayız. Ama yukarıdan bir abimiz seslendi. Hemen onun yanına uğrayalım. Abicim kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Hangi? İsmim Fatih. Ee, soyadım da Canfeda.
Evet abicim, yukarıdan seslendim. Biz de geldik.
Aynen, aynen. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hangi kanal?
Üniversite televizyondan geliyoruz.
Oo, süper.
Evet, Konya'mızın meşhur peyniri olan küflü peynir.
Evet. Evet, tadına bakın bir siz de o zaman. Yiyor musunuz? Yiyor musunuz?
Ufak bir alırız. Çok ufak.
Siz yiyor musunuz arkadaşlar? Bu yerli peynir.
Mükemmel.
Konya'da toplanan peynirin küflüsü. Yani Konya köylerinde toplanan peynirler burada toptancısı tarafından işleniyor, dinleniyor bir ay iki ay. Ondan sonra yarılı bir ay süreçte küfleniyor. Soğuk odalar var da şurada.
İnek sütünden mi oluyor abi bunlar peki?
İnek, koyun karışık bu köyde toplanıyor ya. Köylünün yaptığı peynir. İnek, koyun karışık olur. Saf olmaz.
Peki Ramazan ayı yaklaştı geldi.
Evet.
Böyle pazarda bir canlılık, bir artış var mı?
Yani eski Ramazanlar yok tabii ki. Eskiden daha bir hafta kala, on gün kala hareketlilik oluyordu. Şimdi görüyorsunuz pazarı sakin.
Evet, böyle pazara göre ben de sakin buldum. Hani önceden bağırış çağırış, gel gel diye seslenenler.
Yani, yani.
Şimdi onlar yok mu?
Aynen. Şimdi sakin. Öğleden sonra olursa biraz olur. Son güne bek bırakır bir de bizim Konyalı. Son iki gün aynen. Son iki gün olur yani.
Son gün indirimlerinden.
Fiyatlarımız uygun zaten bizim, yani yüz kırk lira. Toptancısıyız biz, toptan da yaptığımız için toptan fiyatına satıyoruz yüz kırk yüz elli liraya. Toptan e, Bayburt, Sivas, İstanbul, Konya, e, Türkiye'de on dört on beş ile gönderiyoruz biz toptan çuvalla. Dediğim gibi toptan fiyatına veriyoruz tezgahta peyniri.
En çok giden ürün herhalde küflü peynir ama Konya'da.
Yani bu pazarda aynen. Konya'da küflü peynir aynen. Konyalı küflü pazarı küflü peynir için biliyor. Yani küflü peynir için geliyor. E, günde de yaklaşık burada yirmi altı yirmi yedi esnaf var. E, günlük herhalde bir sekiz ton dokuz ton çıkıyor buradan peynir aynen.
Satış yapıyorsunuz yani o kadar.
Tabii tabii sekiz dokuz ton tüketiliyor.
Peki biz küflü peyniri olarak biliyoruz ama başka neler var mesela en çok giden ürünler?
Konya'ya özgü mesela deri tulum var. Ee, burada mağaralarda bekliyor. Bu arkadaşlar bunu yer şimdi. Küflü peynir yemediler ama buna yok demezler.
He, çeşidi bol canım.
Mesela bu koyun sütü ve keçi sütü karışık. Deriye basılıyor. Deri, e, Ereğli'de mağaralarda bekliyor. Buzhanelerde değil. Buna bakın, bunun lezzeti çok güzel.
Kokuyor bu arada.
Arkadaşlar şöyle ekmek yok mu arasına sıkalım.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Karnı aç mı?
Yani kamera arkası da bir enerjikleşti.
Aynen.
Peynirlerinden vallahi lezzeti mükemmelmiş.
Aynen. Mesela bir de bu var. Ee, bu da ayrı. Bu biraz daha kuru. Bu bir buçuk yıllık peynir. Yani bir buçuk.
O kadar bekliyor gerçekten.
Aynen tabii bak bak lezzetine bak, anlayacaksın.
Küçük alayım. Çok yedik.
Peynir faydalı, ye kilo al. Zayıflamışsın baksana. Senin kaynanan seni sevecek. Fazla.
Vallahi peynirlerin lezzeti gerçekten bahsettiğin gibi. Hepsi farklı farklı mükemmel lezzetli.
Bu tür peynirler var mesela. Yöre peyniri, Bitlis. Şimdi kameraman arkadaşımız bak. Bitlis var, Siverek var, Konya var, Sivas var, Karaman var, Erzincan var. Bunlar da o taraflardan geliyor. Konya'da satıyoruz.
Çeşit çeşit ne ararsınız gerçekten bulursunuz yani öyle bir yerdeyiz.
Aynen aynen.
Peki memleket neresi abi? Konya merkezde misiniz?
Memleket çok uzak, Ağrı. Aynen, aynen.
Gerçekten.
elli beş yıldır buradayız ama.
Sizden bir doğu esintisi aldım zaten ve doğu insanın sıcaklığı ve geçmiş size de.
Allah razı olsun.
Ailecek mi işletiyorsunuz?
Burayı mı?
Evet.
Toptancılarda tabii dayımgil duruyor, babamgil duruyor. Biz buradayız.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Etrafı şöyle bir çekelim. Diğer duraklarda görüşürüz.
Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Size de hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Evet, pazar gezimiz kaldığı yerden devam ediyor. Gelin diğer bir esnaf abilerimize de selam verelim. Abicim rengarenk tezgahını gördük, bir selam vermeden gitmeyelim dedik.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk. Abicim seni bir ufaktan bir tanıyalım.
Ben Erdal Serin, Kadınlar Pazarı esnafıyız.
Memnun olduk abicim. Ne zamandır buradasın? Ne zamandır bu işle ilgileniyorsun hatta?
Aşağı yukarı on beş yıldır bu, bu işle uğraşıyoruz.
on beş yıldır Kadınlar Pazarı'nda mısın peki?
on yıldır Kadınlar Pazarı'nda, diğeri İstanbul'da.
Tezgahın hep burası, sabit.
Tabii tabii.
Seni burada bulabiliriz yani.
Tabii tabii. Burada bulabiliriz.
Peki abicim hep böyle meyve sebze mi satıyorsun sen? Neler satıyorsun?
Meyve, zep, meyve, zepse, yeşilliğimiz ön tarafta.
Yeşillikler bu tarafta. İstanbul'dan Konya'ya geldin. Buralısın ama.
Buralı buralı Konyalıyız. Hadimliyiz.
Çok güzel. Abicim böyle nasıl gidiyor burada işler?
Abla şükür ya, oluyor yani. Akmasa da damlıyor. Allah bereket versin.
Ramazan öncesi bir hareketlilik var mı? Umduğunuz gibi mi? Nasıl?
Ya normal ya, şimdi günlük alıyor yani alacak olan yani öyle bir stoklu mal çalışan yok. Günlük yiyeceğini onu alıyor adam yani. Fiyatlarda öyle bir abartı artış yok bizimkilerde.
Ve özel günler ne bileyim hafta sonu ya da Ramazan öncesi bir artış olmuyor sizde.
Ya şimdi halde artmadığı sürece biz artırmayız. Halde ne, ne aldık? beşe aldık, getir yediye satarız. Belli bir rakam olur, o, o rakamda satarız. Burada zaten yani millet birbiriyle rekabet yapar. Belli bir fiyata satmaya çalışıyoruz. Bu fiyatların yükselmesi de yani seralar kışın sürekli zarar görüyor. Selden, fırtınadan, şeyden. Ondan oluyor. Şu anda yani doğru dürüst ne biber geliyor, ne patlıcan geliyor. Salata mesela bu hafta bu geçen hafta kırk elli liraydı. yirmi beş lira yani. Halde düştü mü burada düşer yani. İlla ki düşer.
Değişiyor.
Yaş sebzeyi durduramazlar yani. Yaş sebzeyi yani günlük, iki günlük satacak. Yani stoğa atamaz.
Peki abicim bir pazarcı nasıl olunur? Bunun taktikleri nedir? Herkes pazarcı olunur mu?
Ya pazarcılık zor bir meslek. Her insan yapamaz. Gece üçte kalkarız, üç buçukta kalkarız. Hale. Erken gitmedin mal alamam mesela. Erken gideceksin, malını ayıracaksın, geleceksin orada dizeceksin. Bir sürü sıkıntısı var yani pazarcılığın.
Siz de böyle müşterileri çekmek için hareketlilik yapıyor musunuz? Bir bağırış, çağırış, seslenme.
Ya öyle çok bağırmıyoruz yani. Buyurun buyurun diyoruz da. Öyle yani çok yüksek sesle bağırmıyoruz yani.
Tabii kapalı bir alan zaten.
Müşteriler, aynen. Müşterilerimiz zaten burada yani çoğunluğu sabit. Bir gelen bir tane geliyor. Ya buyurun buyurun dememiz yeterli yani.
Sizi tanıyanlar zaten buraya geliyor.
Aynen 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 öyle.
Zaten on yıldır bu işi yapıyorsunuz.
on yıldır bu işi yapıyoruz artık yani çürük çarık satmadıktan sonra müşteri şey etmiyor senden yani dönmüyor. Bir gelen bir tane geliyor.
Abicim biz de baktık ürünlerin gerçekten böyle güzel gözüküyor hepsi.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Abicim biz senin tezgahını çekelim. Bir de diğer esnaflarımızla konuşalım.
Tamam.
Diğer durakta görüşelim.
Şarküteri alanına gittik. Meyve sebze alanına da şimdi kuru yemişçi abimizin yanındayız. Abicim seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatih. Ee, yaklaşık otuz beş kırk yıldır burada e, hizmet vermekteyiz. Ee, babadan oğula devam eden bir işimiz var.
Çok güzel. Burada derken Kadınlar Pazarı'ndaydın değil mi abi?
Evet.
Yoksa
Tabii ben de yıkılmadan önce buradaydım. Yaşım elli. Yaklaşık otuz beş senem burada geçti benim.
pazarcılığın tüm sırrına hakimsiniz diyebiliriz yani.
Yani, yani. Babamızdan e, öğrendiklerimizi uyguluyoruz. Yani babamız ustamız bizim. Yani başka bir il yanında görmedik. Burada yetiştik.
Konya'mızın meşhur çorbası olan burada bamyalar görüyorum.
Evet, bamyalarımız var. Yeni mahsul Amasya'nın, Taşova'nın çiçek bamyaları birinci sınıf. Ee, e, aynı zamanda hurmalarımız var. İşte kayısı çeşitleri var. Ramazan'a e, hazırız yani.
Aynen, Ramazan'a özel tüm çeşitler burada diyebiliriz.
Çeşitler, evet. Hazır.
Gelmiş hepsi.
Evet, aynen öyle. Cevizimiz, hurmamız, üzümümüz. Yani buraya gelen e, Allah'ın izniyle eksiğini bulmadan gitmez. Evet, aynen öyle.
Kesinlikle bence de yani. Bence böyle bir göz gezdirdim. Dolu dolu tezgahınız maşallah.
Aynen öyle. Evet.
En çok da galiba şu an hurma, bamya.
Evet, en fazla onlar. Bakliyat ve hurma e, şu anda revaçta. Yani Ramazan önü çorbalık mercimektir, efendime söyleyeyim fasulyedir işte. Ramazan bereketiyle geliyor, öyle söyleyelim. Evet.
Aynı zamanda arkadaki şarküteri değil mi sizin? Oraya da şöyle bir göz gezdirelim. Kadınlar Pazarı öncesinde kadınların bulunup satış yaptığı alanken şimdilerde biraz kimlik değiştirmiş durumda. Ama biz ablamızı gördük, bir selam verelim dedik. Ablacığım merhaba.
Merhaba gülüm.
Ablacığım sen neler yapıyorsun? Biraz bahseder misin? Küflü peynir gördük hemen. Konya'nın meşhur peynirlerinden.
Küflü olmazsa kahvaltı olmaz Konya'da.
Kesinlikle. Konya deyince meşhurdur.
Meşhurdur gülüm. Yani sekiz senedir bunu satarız. Çok güzel, lezzetli.
Siz de herhalde burada eşinizle birliktesiniz abla, değil mi? Siz aileyle.
İnşaatçı.
Siz burada kendiniz bireysel hakkını veriyorsunuz ablacığım gerçekten. Görür görmez biz de uğrayalım dedik.
Allah razı olsun.
Ablacığım ne zamandır buradasınız peki?
altı yedi senedir ben buradayım. Bunları satarız.
Zamanında fidan, yaprak zamanında yaprak. Sezonuna göre çalışırız işte.
Sezonuna göre satış yapıyorsunuz. Hep Kadınlar Pazarı'nda mıydınız yoksa farklı yerlerde de bulundunuz mu?
Hiçbir yerde bulunmadım gibi. Buradayım.
Buradasınız. Sabit müşterileriniz var sizin de. Tanıyorlar artık.
Var var gibi. Müşterilerimiz de var.
Peki ablacığım, biz seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Diğer tezgahlara da uğrayalım. Evet, yine farklı bir tezgahtayız. Amcamız kuru meyve, aynı zamanda şifalı bitkiler satıyor galiba.
Evet efendim. Bu biz on iki ay devamlı kayısı kurusu, erik kurusu, elma kurusu, armut kurusu, yani kuru çeşitlerin her çeşidi bulunduruyoruz doğal olarak. Bunlar insanlar için faydaları, bağırsaklar sendromunda çok kolay, sindirim kolaylaştırıyor. Genellikle mayoş, tatlı bunları komposto üzerinde de kullanıyorlar. Vişne buna benzer. Dağ ürünler kullanıyorum, alıç. Bunları sirkelerini yapıyorum, turşularını yapıyorum.
Sizin bitkileriniz herhalde hastalıkları birebir. Kuşburnu, ıhlamur hepsi bulunuyor.
Olmaz bizim sattığımız kuruları. Tamam mı? Bunlar doğal yollardan geliyorlar, alıyorlar. Mesela bunlar e, şekerpare, kuşburnu, vişne, böyle sıradan iyiden bunlar bulunan her çeşitlerimiz hepsinden de var.
Amcacığım bir de burada göver yazıyor.
Ha, bir de ha, bunlar da göver. Bunları alıyorlar, bildiğimiz yemeklere kullandığımız soğan meydana geliyor.
Tüm tüm mü koyuluyor bunlar?
Bunları dikiyoruz. Bunlar büyüme yapıyor normalde toprakta. Bunlar da ha, şimdi şöyle ufak ya, en azından yüz iki yüz gram ağırlığına ulaşıyorlar. Bunları dikiyor, köylü götürüyor şu anda. Ramazan dolayısıyla biraz erken götürüyorlar. Dikecekler. Kışlık hazırlıklarını bunlardan telafi ediyorlar.
Siz bu şekilde satıyorsunuz, alanlar ekiyor.
Diyor, soğan oluyor büyüyünce. Büyüyecek burada. Ha.
Buna küçüğüne göver mi deniliyor?
Bunun ismi göver. Ama yöreye göre değişir. Başka yerde fıska diyorlar. Burada göver diyorlar. Başka memleketlerin durumuna göre söylüyorlar. Burada göver diyorlar.
Kendi bahçenize var mı peki? Nereden geliyor bunlar?
Bunlar Konya'mızın köylerinden geliyor.
Hmm, yine Konya'dan, memleketimizden.
Memleketimizden geliyor. Kendi üretimimizde bazı getiriyoruz. Kendi üretimimizde de katkıda bulunuyoruz. Halkımız şey, böyle satan bizde onlarca, yüzlerce insan var Konya'da. Onlar da kullanıyorlar. Bizim burada pazarın içinde hemen sekiz on tane şey var, bu düzeyde satan kişiler var.
Sizin tezgahınız bu kadar.
Yiyebilirsiniz şimdi abi, bakarsanız armudun
Bir bakalım.
Bak şu armudun kurusu.
Alayım ben bir tane.
Ben bakayım.
Kurudu. Bunlar armut kurusu. Bunlar e, erik kurusu.
Hmm.
Bakıyorsun nasıl güzel olduğunu herhalde farkına varmışsınız. Bu da
Çok lezzetli. Dışarıdan hiçbir şey almaya gerek yok. Şeker oranını buradan karşılayabilirler.
evet.
Hem doğal hem organik.
Doğal, organik halinde. Gün kurusu organik halinde. Katkı olmadık. Başında nasıl indiyse kurutma yapıyorlar, getiriyorlar. Biz de alıyoruz. Gelen köylülerimizde
Hiç değişim olmadan böyle size geliyor.
geliyor. Devam. Yani burada da tüketim yapılıyor. Tekrar bittiği zaman başka bir mahsule geçiyoruz. Bu Eylül-Ekim aylarında gelir. Ondan sonra Haziran ayına kadar devam eder. Ondan sonra durur bu işler. Yeni zepçeler gelir. Mesela domates, patlıcan yerli şeylerden. Onların fidanını satarız. Onlardan da domatesler, biberler, patlıcanlar veririz fidelerini. Onlardan da çıkan mahsulleri yine burada satarız. Bu şekilde.
Peki amcacığım, biz sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk. Çok güzel bilgiler de verdiniz bize.
Allah razı olsun.
Aa, ürünlerinizi de çok beğendim.
Yani şimdi bunlar lezzetli bakımına birebir. Ya.
Kesinlikle.
Gideceğim mesela kuru yemişçilerde var fındık, fıstık. Biz onu da satıyoruz. Cevizimiz var, fındığımız var, bademimiz var. Biz onlardan da satıyoruz doğal halinde. Geliyor, alıyorlar.
Tamamdır. Biz şöyle bir çekim alalım. Diğer tezgahlarda yine buluşalım. Evet, son esnaf ziyaretimiz olan balıkçı abilerimizin yanındayız. Onlarla da kısa bir röportaj alalım.
Balıklar hep canlı dayı. Karadeniz hamsi yap abi. Balıklar hep canlı hep. Abi, hamsi abi.
Abilerimiz biraz çılgın, sloganları da hazır. Kolay gelsin. Şöyle uzak.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz?
Kardeşim on numara balıklarımız var. Satmak üzereyiz.
Evet, gördük. Hepsi de canlı canlı duruyorlar.
Evet. Biz de zaten Konya'nın tanınmış kişisiyiz. Balık ekmeğimiz de var, ızgaramız da var. Sabit müşterilerimiz de var.
Evet.
Yani sıkıntısız, dertsiz balık satıyoruz kardeşim.
Buradan da gelip yiyebiliyorlar yani. Sadece satın almakla kalmıyorlar.
Tabii hem isteğe göre alabalık, çupra, levrek de pişiriyoruz. Orada yerlerimiz de var. Zaten herkes görüyorsunuz bizi şu anda bir şekilde tanışıyorlar, tanıyorlar. Yine sağ olsun Konyalı bizim balıklarımızı seviyor, tercih ediyorlar yani.
Ne zamandır buradasınız abi peki?
Biz yaklaşık otuz senedir buradayız.
otuz senedir maşallah. Demek ki gerçekten dediğiniz gibi tanımışsınız artık. Herkes tanıyor. Müşterileriniz sabit. Yeni gelenler de var.
Tabii ya dışarıdan gelenlerimiz de oluyor. Biz normalde e, yiyen arkadaşlar öbür arkadaşlarını da çağırıyor. Öbür arkadaşlarını çağırıyor.
Izgaramız da var. Yiyen kesin kesin bir arkadaşlarına getiriyorlar yani. Tek gelmiyorlar.
Izgara konsepti hep var mıydı yoksa sonradan mı geldi?
Izgara sonradan oldu ama ızgaramızda gerçekten yani Konya'da ses duyurduk. Yapan yerler var ama bu kadar lezzet yapan yer bence yoktur.
Tutuldu belli ki, kalabalık zaten. Maşallah. Oraya da bir bakalım abi biz şöyle.
Tabii buyurun buyurun buyurun.
İstanbul Eminönü'ndeki balığın aynısı.
Hı hı.
Burada yapılan daha hijyenik oluyor.
Kokusundan görüntüsünden belli abi ya gerçekten.
Konyalı, he, Konyalı gerçekten burayı çok seviyor.
Hı hı.
Yani Konya'nın bırak ilçelerin artık köylerinden de gelmeye başladılar.
O denli tutuldunuz, duyuldunuz artık.
Tabii tabii. Tabii bayağı bir nam yaptı burası. Zaten sabit müşterilerimiz var. Sabah erkenden başlarlar. Akşam namazında kapatırız. Fiyat tabii akşam namazına kadar.
Akşam namazına kadar. Hı hı.
Fiyatı da altmış T L. Herkese de tavsiye ederim. Çok lezzetlidir yani.
Valla uygunmuş da fiyatınız gerçekten.
Tabii tabii. Şu an zaten bu balık ekmeğin fiyatı İstanbul'da yüz yirmi yüz elli civarında. Aynısı biz yarı fiyatına veriyoruz. Niye? Sürümden kazanıyoruz. Kendi tezgahımızda sattığımız balıklar da aynı. Hep sürümden. Yani üzerine çok aşırı bir kar marjı koymuyoruz. Marketler olsun, diğer çevredeki şeyciler olsun, balıkçılar gibi olsun. Çok aşırı bir şeyimiz yok. Ha bizim balığımız günlük gelir. Biz günlük eritiriz. Tekrar ertesi gün bir daha alırız. Burada pişen de aynı. Günlük bittiği zaman tekrar bir daha yenisini alıyoruz tabii. Öyle yani yığıp yığıp tekrar şey yapmıyoruz yani bir haftalık, üç günlük, dört günlük yığıp yığıp öyle satmıyoruz.
Evet, pazarımızın her köşesini gezdik. Esnafımızla sohbetimizi, muhabbetimizi de ettik. E buradan da yine ayrılma vakti geldi ama yine haftaya farklı bir yerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.